Oyunu oynanın yepyeni bir bölümden herkese merhaba. Ben Ata.
Ben de Gökberk. Bugün Slenderman oynuyoruz.
Bir de bir arkadaşım. Ananı bacını sikim kaç. Aga dur, ona bakacağım.
Işık ışık. Aa.
Dur dur. Tipe bak tipe. Kevaşeye bak kevaşeye. Lan Can. Kaçın abi kaçın.
Bu kaçan sen misin?
<laughs> Bilmiyorum da elimde. Can nerede? He bizde.
<laughs> Canı yedi. Beyler ışık, can ışığı kapasana be. Ata nasıl kalıyor?
Aa uçaklı yere geldik. Etrafa bakın lan.
Efekt vereyim mi efekt?
<laughs> Yok yok. Gerekmez.
Önden kopturan kim?
Ananı bacını. Girsek mi lan buraya?
Gir gir gir.
<laughs> Nereden gireceğiz?
Evi soyalım.
<laughs> Hadi.
Aa, aydınlandı be.
Sanki hepimizin ışığı deyince tabi. Lan oğlum neredesiniz? <laughs> Gel gel gel.
Dibindeyiz geri zekalı malika.
Gel gel. Aa ay şeyin.
Aa buk var evde.
Ay dur lan dur.
Aa gireceğim.
Gel lan gel, not var burada. Gel.
Gelemiyorum ki. Mouse sensitivity.
There's no way. Ne lan bu?
Ne oldu lan öyle?
Aha ev.
Aa giriliyor.
Gir abi.
Allah harras harras.
Harraslı abi. Babana.
Evet. Süper ev. Süper oyun. Evin iç. Işığı kapat. Arkamızda şey var.
Hani yok.
Var.
Hani. Ah! Kaçın oğlum kaçın. Gökberk neredesin?
Dedim.
<laughs> Ya Can neredesin?
Arkanda. Ne bileyim oğlum gel. SOS.
Dur.
SOS.
Hay Can bizlerle geliyor.
SOS. Nereden gördüm biliyor musun?
Yıldız kaydı lan.
Kalbimden.
Bir yıldız kaydı.
Ding ding ding.
Oğlum hepiniz ayrılmayın lan. Aa, aga önünde kopturan kim?
Ben.
<laughs>
Çok pis kopturum.
Bodozlama giriyor. Dur şimdi.
Aha durdum lan ben hareket edemiyorum.
Ananı sikim arkamızda lan, geliyor geliyor kaç.
Koşamıyorum koşamıyorum.
Aa 4 tepeye geldik. Ben 5 tepeye gir. 4 tepe 5 tepe. Ben 5 tepeye girmem ha. Umurumda değil. Gelin lan.
O zaman geri ormana doğru kaptırıyoruz.
Tamam haydi. Neredesin?
Takip SOS bak. Aha SOS SOS.
Aga dur bakayım. SOS ver.
Aha orada bir şey var.
Aha.
Şey var.
Ya <laughs>
Kaçın kaçın kaçın. Kaçın. Kırmızı.
arkamda mısınız?
Aa geldi işte.
SOS veriyorum. Şş, gelin lan, arkamda mısınız?
Daha da azıcık yavaşla.
Neredesiniz lan? Koşamıyorum abi, bir şeyler oldu. Işığın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Can hangisisin sen?
Can arkada kaldı.
Ben en arkadayım, en arkadayım.
Ha, Can'a yardım edin. Ha, gelmiş.
Merhaba.
Işığı kapatmasana.
Beyler bir ışık gördüm. Aha aha, not not.
Aa bak. Not var, not var.
Not lan, koşun.
Not.
<gasps>
UFO mu lan bu?
UFO. We are not alone. Aa siktir.
Ayağınızı alamıyoruz ha.
Çık, notu alayım, çık. Aldım.
Ha, aldım.
Can.
Efendim.
Arkamızda arkamızda arkamızda.
Koş abi.
Can.
Efendim.
Anladın sen.
Bir saniye. Beni koruyor o zaman.
Evet arkadaşlar.
Ebeveyn baskını.
Ebeveyn baskını. Can nerede?
Ah, o öldüm.
Gitti mi?
Öldüm.
Nasıl öldün lan?
Can öleceksin galiba. Can gel, SOS veriyorum Can Can.
Ses geliyor mu şimdi daha arkadan yani ses gelmiyor değil mi?
Azıcık geliyor.
Ananı sikeyim. Ananı kaç kaç.
Ata sen neredesin?
Arkamda mısın sen?
Geliyor geliyor geldi şimdi.
Can. Abi ne yapacağız? Daha kaç tane?
Ata arkadan ses geliyor mu?
Hayır.
Tamam.
Arada.
Abi koşamıyorum. Ya yalnız bırakma beni. Can. Abi koşamıyorum.
Ne la?
Yalnız bırakmayın beni.
Siz neden koşamıyorsunuz lan? Ne var ne var? Ne var oğlum?
<laughs> Kaç oğlum kaç, arka tarafa doğru. Arkamda mısınız?
Ormana doğru harraslayalım oğlum.
Ay yürü yürü, puşta puşta. Abi dur.
Ben yoruluyorum oğlum.
Oğlum bunda bir şey yok muydu lan? Ağaçlar maaşlar düşmüyor muydu bunda? Abi niye arkada ışık yok?
Oğlum durun lan durun durun.
Çünkü biz kapıyoruz.
Siktir siktir siktir. Kaçın lan kaçın.
Arkada.
Oğlum koşamıyorum lan.
Ya, kaçtım kaçtım.
SOS veriyorum gelin SOS SOS SOS.
Tamam.
Gelin lan.
Dur lan dur. Tamam oğlum, arkada kimse yok. Can? Kaç abi kaç, sen kaç.
Ata, ata gel ata.
Gökberk kaç.
Gelin lan gelin.
Neredesin? Aha aha aha.
Yardım edin. Koşamıyorum. Heh.
Şuraya bak, SOS'e bak. <laughs>
Ben kaçarım aga.
Daha koşamıyorum yardım.
Abi dur ya.
Ata yine tepeye gel.
Korktular kaçıyor.
Abi 5 tepeye geldik lan oğlum. 5 tepeye girmem hemen.
Benim bir kulağım açık şu anda. O şey hani yaralı o yüzden. Yok yaralı.
Allah Allah.
Aga arka arka giden kim?
Bilmiyorum. <laughs>
Ben. Ölüme çıktı, ölüme çıktı.
Öldüm.
Kaçın lan kaç.
Öldük.
Ben ölmedim.
Aa,
Ve ben de öldüm.
Kaç kaç.
Ben ölmedim lan Can, sen öldün mü?
Ya.
Allahu Ekber.
Can gel, SOS veriyorum gel.
Lan lan yardım edin arkamda.
SOS.
Şşş. Lan oğlum arkanızda.
Aha. O Allah.
<laughs> Kaçın lan kaçın. Oğlum bak size dedim Beştepe'de bir şeyler oluyor ya. Girmeyin abi, biz ormana doğru bir harara satalım.
Sen bu musun hatta önümdeki?
Ha önden bodozlama giren benimdir.
Bak şimdi ışık kapalı.
Bekleyin bekleyin, arkada kaldım, bekleyin.
Can sana doğru geliyor lan Can.
Can gel. Aha, arkanda Can.
Abi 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 kayboldu abi kaç.
Tamam.
Kaç abi kayboldu. Ya bize gelecek ya Can'a gelecek.
Kaç ben
Ya bize gelecek ya Can'a gelecek. İkisinden birisi.
Kime gelir kırmızı ay açalım.
Evet Can'ı yakaladı.
Ata arkanda.
Adam arkada.
<gasps> Neredesin?
Bana geliyor.
Aa koşamıyorum.
Koşamıyor.
Koşamıyorum. Abi orada. Abi koş.
Adamı adam yaparız mı?
Abi neredesiniz? Abi orada. <laughs> Abi koşamıyorum.
Bak, gelin gelin.
Aa koşabiliyorum. Durun lan beni takip edin.
Burada. Işığı tuttuğum yerde. Işığı tuttuğum yerde.
Gel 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 Gökberk gel. Lan gelsene. Tamam önden bodozlama giren benim. Aa not buldum gelin.
Aha uçak, ben oraya gitmem.
Hani gitmem.
Uçakta mı ölmüştük lan en son biz? Aa bu notu severim. Dur arka tarafta da bir tane daha şey olacaktı. Beyler abiniz uçağın yukarısında. Bana kimse zarar veremez.
Eyvah arkamda.
Beyler siz ona bakıyorsunuz. O size bakıyor lan.
Gökberk AFK.
Geldim.
Gökberk arkanda yalnız şu anda.
Nasıl çıktınız siz oraya? Can nasıl çıktınız?
Eyvah. Nasıl çıktı oraya?
Ata.
Aa burnundan abi bu. Az siktir. Kaç. Kaç düştüm kaç. Geliyor mu lan?
Ben uçağın motoruna buk yaptım.
<laughs> Bekle ben de yapıyorum. Ya dur oğlum dur dur.
<laughs> Geri geri.
Buruna gel buruna gel buruna. Veya oğlum ormana doğru harras mı yapsak? Gelin orman.
Yürü yürü.
<gasps>
Öldük öldük. Öldük.
Abi I'm not I. Abi burnundan çıkın burnundan çıkın.
Aha içeri girdik. <laughs>
Uçağın içine girdik.
Aynen.
Aha, aha kurt gelemedi. <laughs> Burada kalıp kamp kuralım.
Tamam ölüyoruz ölüyoruz gelin.
Kaç abi kaç. Kaçın oğlum. Topuk atın. Geliyor.
Nerede lan?
Kim var lan arkamda benim?
Ben.
Gökberk neredesin?
Biz kaçıyoruz Gökberk'le.
Bir saniye geliyorum. Aha. Can ben ölmüşüm hacı.
Aa, Gökberk öldü. Gökberk yeniden doğup biliyorum sanırsam.
Ben birinizi takip ediyorum.
Ben beni bekleyin, şu anda şeyim yok, hızım yok.
Can.
Efendim.
Gökberk öldü mü?
Hmm.
<gasps> Can bize geldi. Can koş Can. Can gel Can.
Gel biz de ölelim, gel biz de ölelim.
Siktir öldüm. Abi ya. Evet, videoyu burada bitirelim arkadaşlar.
Herkese iyi günler.
Herkese iyi oyunlar.